Sabrımızı taşırma.
Sağ ol, görüşürüz. Problemini ülke gündemine taşımak, çözüm bulmak, hem müzakere etmek hem mücadele etmek. Dün öyle yaptık, bugün de böyle yapıyoruz, böyle yapmaya devam edeceğiz. Ama ben son 30 senedir görmediğim bir ekonomik sıkıntı çekiyorum. Bu bölgede depremi yaşadınız. Büyük bir deprem, belki Cumhuriyet tarihinde ben hatırlamıyorum. Ben 99 depreminde Adapazarı'nın başkanıydım. Ben o zaman zannettim ki dünyanın sonu Adapazarı depreminde. Ama buradaki depreme geldiğim zaman Adapazarı depreminden daha 100 kat ağır olduğunu, insanlar canlarıyla bedel ödediğini gördüğü, hala sıkıntılar bitmedi, deprem belli bölgelerde sıkıntı devam ediyor. Deprem bir maliyet mi? Maliyet. Covid Nebati görünce hepimiz dedik ki ya bundan daha kötüsü olmaz. Hatırlıyor musunuz bilmiyorum. Hafızanızı tazeleyin diye söylüyorum. Şimdi bu bir anımı anlatacağım da işte Cumhurbaşkanlığı külliyede işte ben de sizin adınıza oradayım. Mehmet Şimşek geliyor. İşte benim yanımda da kitle örgütlerin başkanları var. Yüz yüze geldik, bakan olacağı belli. Aynı kullandığım iki kelime. Mehmet Bey, seni dedim işçi olarak hiç sevmiyorum. Allah şahidim bak şimdi televizyonlar çekiyor, aynı dediklerimi söylüyor. Ama dedim sen Maliye Bakanı olarak bu ülkeye dedim bu ülkenin sana ihtiyacı var. O dönemde herkes benim gördüğüm gibi gördü. Aman dediler Nebati'den kurtulalım, bu iyi yapacak. Arkadaşlar 2 seneye geçti. Nebati kalsa da bir şey fark etmezdi. Bu geldi bir şey fark etmiyor. Yani yarın öbür gün bu belgeli ispatlı bir iş. Aynen öyle. İşçi olarak onu ben hiç istemedim. Bir tane daha vardı onlarla beraber, şimdi başka bir yere gitti. Çünkü onlar işçiye hiç iyi bakmadılar. Ben onları ifade ettiğim zaman fazla da onlarla oturmam. İşte diyorlardı ya biz çok zorluk çektik, fakirlik çektik. Suyu tülbenten içiyorduk. Dedim ya fakirlik çeken, yokluk çeken işçiye, emekliye böyle yapar mı? Şimdi aynısını beraber yaşıyoruz. Herkese otururum. Oturmaya da devam ediyorum. İşçi için ne ihtiyaç varsa söylerim. Ama yalnız sıkıntı çekmediniz. Her konuda sıkıntı çektiniz. Adapazarı'nda konuşmak kolay, Bursa'da konuşmak kolay. Aklına geleni söyle. Gel burada söyle. Öyle değil işte. Onu her ne kadar yaşamasam da arkadaşlarım, kardeşlerim, ben bu evin başıyım. Yaşıyorlar. Onun için huzur. Para ne yapar abi? Çok para. Yaşam kalitemizi arttırır.
İyi arabaya binersin, iyi ev olur, çocuk okutursun falan filan. Ama evde torun kanserse, Allah muhafaza, hanımla problem varsa, özel jetin olsa da o jeti bir tost yiyebilir misin? Yiyemezsin abi be. Su içemezsin, su. Onu içmen için çok affedersin, bir kilo uyuşturucu alacaksın, ondan sonra ayılınca gene içemezsin. Onun için her şeyin başı sağlık ve huzur. Şimdi burada bir süreç devam ediyor. Sözleşme süreci. Aradan 6 ay geçti. Şu arkadaşlarımız Ramazan kardeş, komisyon başkanı İrfan onun yanında, bütün sendikacılar beraber heyetin içindeler. Bundan 10 gün evvel verdikleri teklif ortada. Yanlış bir şey konuşmak istemiyorum. Yaşım ona müsait değil de, makamım da ona müsait değil. Yani doğru bir teklif değil, ay bir teklif. Şimdi burada geçen ben memur emekli mukayesesi yapmayacağım ama beraber çalıştığımız arkadaşlar aynı kuruma beraber girdik. 2 yıllık üniversite mezunuyuz. O büroda oturuyor. Bilgisayarı kullanıyor. 52 derece asfalt. Sıcaklık 40 derece, 90-100 derece asfalt döküyor. Abi o benden aynı parayı almasın be. Doğru değil, adil de değil. Dünyanın hiçbir yerinde bedenen çalışanla masa başı çalışan aynı tahsilde aynı parayı almaz. Yani doğru değil, adildir yani. Hani o da alsın da ama beni mağdur etmeyin. Hani benim alnımın altına 25-30 milyon lira bana para vermeyin. Doğru değil. Orada huzur bulamazsınız. Orada randıman alamazsınız. Onun için özellikle ülkeyi yönetenler, başta Maliye Bakanı olmak üzere, Sayın Cumhurbaşkanı dahil bir an evvel bu meseleye bir el atsınlar. Biz bugün burada zevkten mi oturuyoruz? Türkiye'nin 81 vilayetinde işçiler bugün öğlene kadar dertlerini anlatıyorlar. Türk-İş Başkanı da bir yerde konuşması gerekiyordu. Ben de buradayım. Sizden sonra biraz sonra DS'ye gideceğim. Oradan da ömrüm yeterse bir de İstanbul'a döneceğim. Yarın bir toplantı var. Değerli arkadaşlar, arkadan haftaya program var. Dün akşam Bülent Hoca'ya söyledim. İşçilerin çalışma şartlarını riske sokmadan kuruma uygun şekilde, hocam onlara uyacaksınız. Kuruma uygun şekilde. Onun için biz burada sesimizi ne zaman duyacaklarsa, makul taleplerimize ne zaman karşılık vereceklerse, en iyi biten sözleşme masada biten sözleşme. Kimsenin hoşuna gitmiyor ben grev yapayım. Sizin de hoşunuza gitmiyor, benim de gitmiyor. Ama yapılacak bir şey yoksa ne yapacağız? Yani nereye gideceğiz yani yapılacak bir şey yoksa?
Greve gideceğiz.
Ha. Onu söylüyorum ya, Trump'la Putin'e gidecek halimiz yok. O tabii ki oraya gideceğiz. Yani onun için burada İnşallah makul bir teklif verirler. Greve bitmeden bu mesele hallolur. Ama vermezlerse en önde Demiryol İş, bir hafta sonra siz varsınız, madenciler var. Böyle bir süreç devam edecek. Bu süreç bizim için de onlar için de öyle çok bizim hoşumuza gidecek, keyif alacağımız bir süreç değil. Ama yapacağımız başka bir şey yok. İnşallah aklını başına alırlar. Bizim makul, mantıklı işçinin, sendikaların talebine kulak verirler. Burada hiçbir işçi ben canım sıkılıyor bugün çalışmayayım. Değerli arkadaşlar, ben zaman zaman ifade ediyorum. Bizim karayollarında kışın araçları kullanan arkadaşlarımız, ben her seferinde Ankara'dan giderken işte Gerede'ye uğruyorum, Bolu Tünel'e uğruyorum. Bizim arkadaşlarımız nerede viraj var, kar yağsa da dağ gibi, nerede ağaç var, nerede eğim var, nerede meyil var hepsini biliyor. Yani ona göre araç kullanıyor. Dışarıdan 22 bin liraya hiç çalışmamış bir arkadaşı o makine başına çıkartamaz. O arkadaşın canını oynarsın. Makinen gider, o arkadaşımızın Allah muhafaza canı gider. Bu işi, bu beceriyi bir günde kazanamazsınız. Yani o araçtaki arkadaşlar zannım içinizde vardır araç kullanan. Yani bir günde yapamazsınız o işleri. İşte asfalt orada da orada tehlikesi o kadar çok ki yanına sıçradığı zaman ne etin kalır ne kemiğin kalır. Yani biz zor şartlarda yerin altında, elektrik direğin tepesinde, deniz altında, uçağına kadar bu ülkenin her yerinde varız. Deprem oldu, bu şapkalar her yerde var. Deprem oldu, devlet su işleri araçları her yerde var. Belki 3 ay, 4 ay evine gelmeyen kardeşlerimiz var. Deprem bölgesinde Maraşlı arkadaşım biri bana anlatıyor. Aracın üstündeyim diyor. Buraya oluk gibi iz çıkmış. Direksiyonun başında uyuyor. Direksiyonun halkasında. İz geçmedi 6 ay. Oluk gibi iz vardı alnında. Onun için selde varsınız, depremde varsınız. En ağır şartlarda beraber çalışıyoruz. Onun için sendikacınızdan gelen talimatları istişare yapıp da noksansız uygulayın. Bugüne kadar temsil ettiğim insanların başını aşağı düşürecek bir hareket yapmadım. Siz benim ailemsiniz. Ben bu ailenin başıyım. Hayırlı bir iş varsa değerli kardeşler, İnşallah başta Mehmet Şimşek olmak üzere Çalışma Bakanı, muhatabımız o, Cumhurbaşkanı bir meseleyi bir an evvel el atsınlar. Yarın bu işler iyiye gitmiyor. Telafisi iyi olmayan noktalar.